İnsanın tüm genom, genetik yapısının toplamının oluşturmuş olduğu bir kompozisyon diyor, harita diyelim. Yani
Gen
gen toplamı. Yani şimdi şöyle tarif edeyim. Zeka ile ilgili genler ya da kan grubuyla ilgili genler ya da işte epitel dokuyla ilgili genler ya tüm genler bir sonuçta organizmanın tümünü oluşturuyor. Organizmanın bir karakterini ortaya. Yani sonuçta siz nasıl tarif edeyim? Yani sizin elinizdeki tuğlalar var. Farklı tuğlalar var. Bunları bir araya getiriyorsunuz, bir ev yapıyorsunuz. Sizin tuğlalar, yani Malatya'daki örneğin tuğla çeşitleri eğer sarıysa genelde sarı tipli evler üretmiş oluyorsunuz. Almanya'daki ya da Fransa'dakiler kırmızıysa kırmızı tuğlalı evler oluşturuyorsunuz. Dolayısıyla bu sarı rengin insan psikolojisi ya da çevresi üzerindeki etkisiyle kırmızı rengin etkisi farklı olmaktadır. Yani insanlarda da bu epigenetik dediğimiz sindirim sisteminden tutun hastalık, mesela bunu en iyisi Covid'de gördük arkadaşlar. Covid hastalığında şöyle epigenetiksel olarak bazı aileler sıkıntı yaşadılar. Yani bir ailede bakıyorsun 3-4 kişi birden arka arkaya vefat etti. Bunun nedeni epigenetiksel olarak, yani toplam genetiğin içerisinde ne yaptı? Bu hastalığa karşı az dirençli. Ama bazı ailelerde olduğu gibi ki ben onlardan birisiyim. Biz de geçirdik biz ailece bir kısmen. Yani çok az etkilendik. Ama bazı ailelerde gerçekten 3-4 kişi, 5 kişi, baba, çocuk arka arkaya vefat etti, Allah korusun. Yani bu toplam epigenetik, ama bu epigenetiğin içerisinde ne var? Epigenetik bizim biraz detaya girince, biraz önce DNA gösterdik ya, DNA'nın, şimdi insan DNA'sının var olan şeye göre, şu andaki yapılan çalışmalara göre Eskiden çok 100 bin civarında gen var deniliyordu ama şu anda yapılan analizlerde 20-25 bin civarında gen var. Dolayısıyla insan DNA'sının %80'i gen fonksiyonunda değil. Ama diğer DNA boşta mı? Hayır. Diğer DNA bir regülasyon, bir kontrol mekanizması görevi görüyor. Yani diğer genlerin çalışmasını kontrol ediyor. Diğer genlerin etkileşimini kontrol ediyor. Dolayısıyla bu arasında bir etkileşim gerçekleştirmiş oluyor. Ve bu gerçekleştirince ona göre de bazı aile, bazı yani şecere diyeceğiz yani ailelerde bazı hastalıklara karşı daha fazla meyilli oluyor. Yani dirençli oluyor. Bazıları az dirençli oluyor diye söylesem kısaca bu kadar yeterli mi bilmiyorum Mehmet Hocam.